Bugün iki Temmuz iki bin yirmi bir. Bir hafta önce diktiğim maralfalfaları çekiyorum şimdi. Berk Ünalan kardeşimden aldım. Çok sevdiğim kardeşimden aldım. Bir hafta içerisinde nasıl filizlendiğini, hatta şurada kardeşlemeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Üç tane kardeşleme yapmış. Evet, gördüğünüz gibi çeliklerimizin tamamı çok şükür sağlıklı bir şekilde çıkmış. Berk Ünalan kardeşime buradan çok çok teşekkür ediyorum. Allah kendisinden razı olsun. Hizmetiyle, fiyatıyla, samimiyetiyle kalbimizi kazanmıştır. İnşallah bütün Türkiye'ye hayırlı uğurlu olur. Adıyaman'dan hayırlı günler, kolay gelsin.